Ben e, uzaya çıkan e, ikinci insan, yani Gagarin'den sonra bir Çuvaş Türk'ü olarak da tanımlı, hatta köyüne gitmiştik. E, <clears throat> orada da e, Çuvaşlarla tabii e, bir kendilerini çok yakın hissediyorlar e, Türkiye Türklerine e, Çuvaşlar. Hristiyan Ortodoks e, dinine mensup bir top, küçük bir topluluk. E, Türkçenin e, uzak bir varyantını konuşuyorlar tabii. Ben özellikle Çuvaşistan'a gitmemin sebebi Türkçenin kayıp bir çoğul ekini bulmaktı. E, S ekini. E, Bülent Bayram hocamız, Profesör Doktor Bülent Bayram'ın da çok büyük katkısı olmuştu o dönemde. Türkçe'de bugün S ekini kullanmıyoruz ama tabii rivayet o ki, bilemiyorum, bu e, filologların çok tartıştığı bir konu. Göz, diz, çoğul, e, omuz, oks, oklar. Neyse, sözün özü e, Çuvaşistan'a gitme sebebim bu Z ekini bulmaktı. Hmm. Bizim Batı Hunlarıyla akrabalık bağımızı somut bir şekilde gösteren S ekiydi derdim. Fakat orada Hristiyan e, Türklerle karşılaşmış olduk haliyle. Aynı Gagavuzya'daki gibi. Çuvaşistan'daki ruh hali e, ikinci dediğim gibi astronot, hmm. şey kozmonot e, uzaya e, çıkaran, hatta ilk Türk belki de o olsa gerek diye e, biraz da işin hani böyle esprili e, sohbetlerine konu olmuştu. E, Çuvaşlarla karşılaştığımda şu duyguyu hissettim. Yani e, oturma, kalkma, jestler, mimikler, hareketler, e, Türklere has e, özellikleri bir hissediyorsunuz sanki. Bu tabii ampirik, yani gözleme dayalı bir şey. Ama Kazan Tatarlarında çok yoğun bir şekilde, Başkurtlarda e, çok yakın akrabalık duygusunu hissedebiliyorsunuz. E, bugün belki de Türkiye, Türkiye yani Türkiye Cumhuriyeti'nin inşa edilmesine, Türkiye Türklerinin aslında e, ulusal kimliğinin de oluşmasında Kazan Tatarlarının çok büyük katkısı var. Yani e, Yusuf Akçura dedik, e, Sadri Maksudi Arsal, Arsel ve tabii ki en önemli isimlerden birisi Ahmet Zeki Velidi Togan.
Sadri Maksudi Arsal, Dogan.
E, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun kurulmasında e, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün davet ettiği isimler bunlar.
Evet.
E, yani bugün e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kimliğinin inşa edilmesinde e, Kazan Tatarlarının, yani kuzeyden gelenlerin çok büyük katkısı, emeği var. E, o yüzden belki de o duyguyu biraz da o şekilde hissedebiliyorsunuz.
Gerçekten de öyle, çünkü Kazan e, genel olarak siz de belirttiniz, Türk dünyasının en önemli ilim ve kültür merkezlerinden biridir. Yani bu eskiden beri öyle. Altın Ordu dönemi, hatta çok daha öncesinde İdil Bulgar Devleti o İslamiyet'i kabul ettikten sonra önemli çalışmalar yapılmaya başlandı ve o gelenek devam etti. E, Kazan'da bugün de aynı şekilde aslında yani.
Diğer Türk Cumhuriyetleriyle de kıyasla. Ve oradan gelen hocalarımız, entelektüeller Türkiye'nin gelişiminde de çok önemli katkıda bulundular. Hem bu bilimsel müesseselerin kuruluşunda, Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Türk Ocağı gibi önemli ilmi faaliyetlerde Moğol araştırmalarını mesela Ahmet Temir başladı.
Türk Ocağı, evet, başta olmak üzere. Doğru söylüyorsunuz.
Akdes Nimet Kurat hala bizim, benim de öğrencilere okuttuğum Rusya tarihinin yazarı. İşte Etnografi Müzesi'nin kurucusu Ahmet Zübeyir Koşay, o da bir İdil Urallı bir e, Türk entelektüeldir. Bu örnekleri devam ettirmemiz tabii mümkün. Bir de Çuvaşlar tabii o da ayrı, Türk dünyasının ayrı bir yerinde değil mi duran, belki Hristiyanlığı kabul etmelerinden dolayı, ama siz de fark etmişsinizdir.
Evet.
Çok sabırlı, çok mütevazi kimseler, çok sessiz kimseler aynı zamanda ve tarım ve hayvancılıkla hala uğraşan.
Çok doğru. Evet, evet. Evet.
Çok ilginç bir şey de sorayım, söyleyeyim. Bugün Rusya'da hala Komünist Parti'nin birinci geldiği nadir bölgelerden biri Çuvaşlardır.
Çuvaşlar.
Çuvaşistan <laughs> çünkü hala tarımla uğraşıyorlar, hayvancılık, arıcılık, o tür şeylerle uğraşıyorlar ama çok temiz insanlar.
Tarımla uğraşıyorlar, evet, evet. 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 Emek, evet.
Yani özün demek istediğim.
Emek alın teri insanları, ben de öyle gözlemledim. Şunu da söyleyeyim. Şimdi çok hızlı bir şekilde Rusya'nın, bugün Rusya hmm. Federasyonu'nun kültür hegemonyası hmm. ve kültürel etkileşimi ve bir bakıma hani baskısı altındaki devletler ya da halklar, uluslar hmm. şeklinde de tanımlayabileceğiz. E, Türkler ve Ruslar denilince Çuvaşlara hemen geleceğim. Onlarla ilgili benim de anlatacağım bir not hmm. var. Tatarları anlattık, Tataristan'ı anlattık. Tatarlar Rus kültürü ve mutfağına derin etkileri var. Moskova'nın mimarisinde Tatar etkisi bu görülüyor. O meşhur Kremlin'deki e, hani soğan görünümlü o kilise e, şeyleri, e, kubbeleri değil mi?
Kubbeli. Tabii Aziz Vasili Katedrali'nden kastediyorsunuz. Evet. Onunla ilgili bir cümle ekleyeyim. O kiliseyi dördüncü İvan Kazan'ı ve Astarhan'ı ele geçirdikten sonra yaptırtıyor. Kazan ve Astarhan'ın ele geçirilişin anısına.
Anısına.
Yani şöyle düşünelim o zaman, ne kadar büyük önem arz ediyordu ki buraları ele geçirmek. Çünkü gerçekten de Kazan'dan sonra Ruslar için Orta Asya'ya, Kafkasya'ya açılan kapı, giden kapı açılmış oldu. Dolayısıyla çok önemliydi bu.
Bir tür, yani tabii yani ne kadar doğru cami mimarisini hmm. andıran bir değil mi?
E tabii bir Doğu mimarisini andıran bir, andırıyor bir taraftan.
Bir tasarımdan söz edebiliriz. Doğu mimarisi diyelim. Peki. Başkurtlar tabii Başkurtlar çok önemli. Başkurtlar hayvancılık ve bozkır hayatına dair Ruslara çok büyük etki etmiş bir millet. Başkurdistan aslında bu arada D harfiyle yazmak yanlış. Başkurtlar demek ve Başkurtistan olarak yazmak gerekiyor. Çünkü <laughs> Ufa'da bu konuda bayağı uyarı almıştım. Hmm. Ee, tabii e, çok büyük bir e, kahramanları var.
Salavat Yulayev.
Salavat Yulayev e, aslında bir Bir tür isyankar, yani bir isyanın önderi, bir köylü hareketinin önderi ama bir taraftan da e, bugün de hala sadece Başkurtların değil, Rusların da sahip çıktığı bir isim değil mi?
Tabii şöyle, Salavat Yulayev aslında köylü isyanına katılıyor. Köylü isyanının başında o dönemde, bu on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında, ikinci Katerina döneminde Yemelyan Pugaçov diye bir kozak var. Rus kozaklarından.
Pugaçov, evet. Rus kozaklarından.
Ee, o onun isyanına katılıp İdil boyunu da böylece isyana da katmış oldu. Bu isyanın her ne kadar başarısız olmasa da hem Pugaçov hem de Salavat Yulayev cezalandırılsa ve idam edilse de şöyle bir e, Rusya'daki, artık Rusya İmparatorluğu'ndaki Türkler açısından şöyle bir katkısı oldu diyelim. İkinci Katerina bu isyanlardan sonra Rusya Müslümanlarına cami inşa etme hakkı tanıyor. Çünkü o Kazan'ı Astarhan'ı ele geçirdikten sonra camiler yıkılıyor ve yeni cami inşası yasaklanmıştı. İkinci Katerina bunu buna izin veriyor. Çünkü diyor ki bari ben e, Türklerin ve Müslümanların bu tür Kozakların isyanlarına katılımını böylece engellemiş olayım diye. Ve en önemlisi de e, Rusya'da müftülüğün kurulmasına izin veriyor.
Ki müftülük merkezi de bugün Başkurdistan'ın başkenti Ufa'da.
E, Ufa'da. Ufa'da bulunuyor ama şöyle bir şey de var. Tabii az önce dediniz ya, Tatarlar birkaç şeye böldüler. Aslında e, İslam için de aynı şey geçerli. Rusya'da bugün üç tane müftülük var. Moskova'da var, Ufa'da var, bir de Kafkasya'da var. Dolayısıyla bunlar da biraz kendi aralarında bir çekişme içindeler. Onu da belirtelim.
Ruslar da bu şekilde yönetiyorlar tabii bu e, toplulukları.
Evet, evet.
E, çok hızlı gidelim çünkü çok aslında kısa vaktimiz kaldı. Çok da keyifliydi sohbet ama Kıpçaklar tabii aslında Altın Ordu'nun içerisinde eriyerek Tatarlarla birleştiler diyoruz. Bugün karşılığı belki hani Kıpçaklar şurada yaşıyor diye demek çok zor.
Tabii şöyle, Kıpçaklar birçok halkın temelini oluşturuyor. Kazakları da, Özbekleri de, Tatarları da, yani birçok halkın kurucu unsurlarından biridir Kıpçaklar.
Bu çok önemli. Yani Bozkır'ın kurucu halkı belki de e, kuzeydeki Bozkır'ın e, kurucu halkı.
Evet. Hem bugünkü halklarda öyle hem de şöyle bir şey. O koskoca Karadeniz'in kuzeyi önemli ve uzun yıllar boyunca Deşti Kıpçak, Kıpçak Bozkırı olarak adlandırıldı ve Kıpçaklar kendi devletlerini tam olarak kuramasalar da birçok Türk devletinin kuruluşunda önemli rol oynadılar. Ve geniş, o kadar o kadar geniş coğrafyada ki Mısır Memlükleri mesela.
Tabii.
Belki Türk sultanları Hindistan'da, Altın Orda İdil boyunda.
Tabii.
Dolayısıyla Kıpçaklar zaten biliyoruz ki temel olarak böyle yukarıya doğru gittiğimizde bir Kıpçaklar var, bir de Oğuzlar var, değil mi?
Bir de Kıpçakların batıdaki e, kolu Kumanların bugünkü Macaristan'ın temelini attıklarını da onu da oluşumunda tabii.
Evet. Tabii o Macarların oluşumunda da önemli rol oynuyor.